Dostlarım Örümcek ve Şimşek'i ziyaret edeceğim. Harika bir gün. Muhteşem. Canım kola çekti. Kola arabasına baksana. Hadi bakalım, şimdi sağa dönüyorum. Yalnız klasik arabam da çok güzel ya. Bakalım uzun zamandır görmeyince ne diyecekler benim için çocuklar. Umarım yiyecek bir şeyler hazırlamıştır Şimşek. Çok özledim onu ya. Örümceği de özledim. Hadi bakalım. Yol verin, yol yol. Pembe Panter geliyor. Şimdi neredeydi e, örümceğin evi ya? Sanırım yaklaştım. Buralarda bir yerde olması lazım. Ay ay, olamaz. Olamaz. Hayır. Tüh, o neydi ya? Ne biçim kasisti? Şuna bak, taklalar atıyorum. Aman Allah'ım. Aa, hayır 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 hayır. Of. Of, yine aldığım arabam ne hale geldi. Şaka gibi ya. Ay, ay. Hemen şu yangın söndürme tüpüyle söndüreyim. Of, güzelim arabam ne hale geldi. Uf, hemen söndürmem lazım. Yoksa ormanda da yangın çıkacak. Hadi bakalım, hadi bakalım Pembe Panter. Söndür şunları. Oh, çok güzel söndürdüm vallahi. Harika harika harika. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tüh ya, dostlarıma sürpriz yapacaktım yeni arabamla. Şu çimenleri de söndüreyim de etrafa sıçramasın alevler. Neredeyse bitti işim. Oh, çok şükür. Allah billah var ya, klasik arabam mahvoldu be. Acaba çalışıyor mu, çok merak ettim. Gerçi fena durmuyor, güzel gözüküyor ama bir deneyelim bakalım. Buradan nasıl çıkartacağım ki? Toprak yol. Aha, üstümde de kartallar var. Ondan sonra akbabalar var. Yemin ederim yerler beni bu ormanda. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Klasik arabam benim. Hadi. Hadi biraz daha çıkalım. O çimenler zorluyor bizi ama sen eski topraksın. Senin gibi güzel bir araba buraları dinlemez. Aşar gider. Of of. Hadi oğlum hadi. Ah, sanırım aşağıya düşeceğim. Olamaz. Ah. Püh. Ne yapacağız şimdi ya? Dur bakayım, belki buradan çıkartabilirim. Hadi oğlum, patinaj çekme, çık yukarıya. Aha, turbom çalışıyormuş. Biraz turboya basalım bari. Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım oğlum. Beni mahcup etme. Hadi, harikasın sen.
Tüh. Daha seni pembeye boyayacaktım ben ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, az kaldı. Nerede kaldı bu şehir? Şimdi bir basalım turboya burada. Hop, bir daha basayım. Oğlum düşme sakın. Ah, az kalsın aşağıya yuvarlanıyordum. Şimdi gidelim örümcek dostumuzun yanına. Bakalım ne yapıyorlarmış şimşekle. İşte şehri gördüm. Sanırım yol aşağıda. Tam gaz aşağıya gidiyorum. Pembe panter geliyor. Aa, evet geliyorum ama taklalar ata ata geliyorum. Aa, arabam mahvoldu. Evet, gerçekten mahvoldu. Bu ne ya? Polis ne yapıyor? Oo, sanırım polis birilerinin peşine düştü. Gerçi ben süper kahraman değilim. Çizgi film karakteriyim ama yardım etsem mi acaba polislere? Aa, nerede bu örümcek Batman, Superman? Neden durdurmuyorlar? Neyse, olay yerine en yakın olan benim. En azından ben yardım edeyim bizim çocuklara. Şimdi uğraşmasınlar. Çekil bakayım geyikçik, az kalsın çarpıyordum sana. Oo, polis arabasına bak. Aman Allah'ım, neler yaptı ya, kamyonu deviriyordu. Tamam, şimdi polis arkadaşlara yardım etme zamanı. Hadi bakalım suçlular, bekleyin, pembe panter geliyor. Süper pembe panter olacağım ben. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aha, yakaladım seni. Dur, çek kenara. Benim arabam eski ve güçlü. Hadi polis beyler, yardım etsenize. Aho. Polisin arabasının lastiği patladı be. Ama ben seni durduracağım. Ah, ne oldu? Olamaz. Aman Allah'ım. Arabayı hiçbir şey yapamıyorum. Sıkıştım kaldım burada. Başım fena halde dertte. Turboya basalım. Ah, durduracağım sizi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Olamaz. Ya bu klasik arabam da mahvoldu. Dur diyorum sana hırsız. Kenara çek arabanı. İşte bu kadar. Pembiş panter halletti bu işi. Ee, polis amcalar nerede? Ya polis arkadaşlar. Uf, yoksunuz ortalıkta. Sizin yerinize durdurdum. Bak adamlar bir de bana çarpıyor. O- Olamaz. Olamaz. Şimdi canımı sıktınız. Pembe panter hemen peşinize düşecek pis hırsızlar. Hadi bakalım oğlum, yakala onları. Eski model Chevrolet aracımla onların işini bitireceğim. Hadi bakalım, biraz daha hızlanalım. Hırsızları kaçırmamam lazım. Gelin buraya. Dur bakalım be. Ah, durduramadım. Dur diyorum size. Aa, olamaz. Of, olamaz. Tüh. Arabam çalışmıyor. Ne hale geldi ya. Neyse, Allah'tan yangın çıkmadı ha yine. Ne yapacağız şimdi? Gerçi örümcek de buralarda bir yerde olmalıydı. Hemen örümceği bir arayayım bakayım. Ya tüh.
A- Alo. Efendim Pembe Panter. Dostum neredesin? Dostum evdeyiz. Şimşek'le oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun? Dostum başım fena halde derde girdi. Arabam bozuldu. Yardımın gerek. Yapma be Pembe Panter. Ah, tamam Şimşek'le geleyim mi? Ya bana bir tane çekici getirsen yeter. Tamam Pembe Pantercim. Oradan hiçbir yere ayrılma. Birazdan oraya damlıyorum, tamam mı? Çekici getireceğim. Şimşek de burada bekler. Selam söyle dostum. Tamam bak e, Pembe Panter, Şimşek'in de çok selamı var. Tamam dostum. Gelince görüşürüz onunla da. Tamam dostum, geliyorum ben. Hadi kendine iyi bak, kapat. Bay bay. Uf ya. Neyse, örümcek gelecektir birazdan. Bu arabayı da buradan çekeriz. Evet, güzel. Ne oluyor ya? Hayır. Aa! Ya var ya Pembe Panter, Allah'tan bir yanımıza gelecektin. Başına gelmeyen kalmadı dostum be. Acaba nerede? Aha gördüm. Arabası da orada. Yine hüsran, yine hüsran. Yani Pembe Panter çok sakar birisi. Laf aramızda. Heh, orada bir de kahvesini yudumluyor. Hay Allah'ım, bu kadar rahatlık olamaz ya. Selam örümcek. Selam dostum, ne yapıyorsun? Afiyet olsun. Sağ ol. Ya bir tane adam bana çarptı az önce. E Allah'tan bir şey olmadı bana ama arabam iyice yamuldu. Bir de bana kahve verdi. Dostum araban iyice yamulmuş gerçekten. Dur bir bakacağım. Acaba neler oldu? Oo, araban haşat olmuş Pembe Panter be. Ya dostum sen bir yer atarsın be. Olmazsa halk gelsin yardım etsin bize. Tamam dostum, yalnız senin araban eski model olduğu için parçaları pahalı olabilir, haberin olsun. Yapmayın çocuklar, halledin şu işi hadi. Tamam dostum, hadi bakalım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Binelim arabaya, tamam mı? Zaten senin araba pert olmuş. Çekelim gidelim buradan. Ben tamir etmeye çalışırım. Bakalım tamir edebilirsem edeceğim. Tamam örümcek. Hadi gidelim buradan. Sizin ev yakın mıydı bu arada? Dostum bizim ev yakın da e, şimdi bizim evin orada tamir edebileceğimiz bir yer yok. E, ben sürpriz bir arkadaşımızı çağıracağım. Tamam mı? O çok sağlam ustadır. Olmazsa ona tamir ettireceğiz. Peki o halde örümcek. Hadi bakalım gidelim. Tamam aman ha, sakın hiçbir şey elleme, tamam mı Pembe Pantercim? Ya neden korkuyorsun bu kadar? Ben sakar mıyım? Yok canım, sakarlığından değil de hani bu çekici de emanet malum yani, bir şey bir şey olur. Ya yapma be örümcek. Tamam dostum, hadi bakalım, sıkı tutun, gidiyoruz.
Örümcek.
Efendim?
Ya daha var mı?
Dostum az kaldı. İleriden sağa döneceğiz. Arkadaşımızın evine geldik sayılır. Hemen garajına çekeriz, tamam mı? Ondan sonra senin şu parçaları getirtirim ben. Onları yerleştiririz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Ya dostum arabam klasikti, çok güzeldi. Şuna bak ne hale geldi ya. Ne olur onu tamir edelim.
Tamam dostum. Biliyorsun araba tamirinde Hulk on numaradır. Ya Hulk gelecek ya da sürpriz bir isim. Bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Peki o halde. Yalnız arabamı mahvettin ha. Vura vura şuna bak.
Dostum ne yapayım yani? Zaten arabam paramparça olmuş. Ben vursam ne olacak?
Ya yapma örümcek.
Tamam dostum, biraz sakin ol. Laf salatası yapma. Bak senin yüzünden kullanamıyorum arabayı.
Ya kullanamıyorsun baksana. Hep benim arabamı vuruyorsun. Her yere vurdun ya.
Ah, senin yüzünden duvara da vurdum. İki dakika sussan olmaz mı?
Eh tamam susuyorum ya. Aydın'la bir sizi ziyarete geldim, başıma gelmeyen kalmadı.
Sahi sen bu arabayı nasıl bu hale getirdin?
Ya dostum polisler hırsızları kovalıyordu. Etrafta da herhangi bir süper kahraman göremeyince işe el atayım dedim.
Neyse tamam, dur bakalım. Şimdi dostumuzu arayalım.